Müfit Bey ne oluyor?
Ne ne oluyor?
Deadline'ın çok gerisine düştük. Projeyi zamanında teslim etmediğiniz gibi arıyorum. Telefonları açmıyorsunuz. Bak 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 bak. Geri de dönmüyorsunuz. Siz hayırdır ya? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Bir soru da ben sorabilir miyim?
Okey.
Sürekli yeni icatlar çıkıyor ya. Bu yeni çıkan icatlar neden hep biz çalışanlara giriyor?
Pardon, anlamadım.
Şöyle anlatayım. Ne zaman bir makine çıksa mesela diyorlar ki efendim bu makine sayesinde eskiden otuz günde yaptığınız işi bir günde yapacaksınız. Mesela bu bilgisayarlar. Bu bilgisayarlar sayesinde eskiden üç yüz günde yaptığımız işi artık otuz günde yapıyoruz. Yani patronlar üç yüz günlük kâr etse bile bizim maaşımız hala otuz günlük. Eşeğin kisi gibi ne uzuyor ne kısalıyor.
Pa- pardon, a- anlamadım.
Eşeğin kisi diyorum. Eşeğin kisi. Yani eşeğin kuyruğu gibi bizim maaşlar ne uzuyor ne kısalıyor.
Bu anlattığınız şeylerin telefonumu açmamanızla ne gibi bir ilgisi var?
Mesela mesai bitiyor, biz eve gidiyoruz ama siz hala bizi arama hakkını kendinizde görüyorsunuz. Yani telefonla mesaiyi devam ettiriyorsunuz. Hiç düşünmüyorsunuz. Eşimizle dostumuzla mıyız? Sevdiklerimizle mi beraberiz? Banyoda mıyız? Tuvalette bir şey mi yapıyoruz? Hiç düşünmüyorsunuz ama mesai ücreti ödemiyorsunuz.
Ama
Aması maması yok. Bunu icat eden bilim adamları birbirimizle konuşalım diye icat etti herhalde. Yoksa patronlar evimizi, banyomuzu, tuvaletimizi iş yerine çevirsinler diye değil.
bu işin mesaisi olmaz Müfit Bey. Bu iş öyle bir iştir ki gerekirse yirmi dört saat çalışırız.
Ona bir itirazım yok. Yeter ki yirmi dört saat mesai yapabildiğimizi ücretleri öderken de hatırlayın yeter.
So what? Yani çalışanlarımızı arayamayacak mıyız? Mail atamayacak mıyız Müfit Bey?
Mesai ücretini ödedikten sonra neden olmasın?
Canım, nerede görülmüş?
Almanya'da, Almanya'da mesai saatinden sonra patronların, yöneticilerin çalışanlara mail atması, telefon açması yasakmış.
Almanya ile bizim şartlarımız bir mi Müfit Bey?
Oh, işiniz iş vallahi. Bizden iş istemeye gelirken Avrupalıları örnek gösterin. Bize ücretlerimizi, haklarımızı ödemeye gelince Afrikalıları örnek gösterin. Oh! Ne oldu? Gıcık mı?